Değerli arkadaşlar merhaba. 6. dersimizde sizlerleyiz. Bu dersimizde 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda yer alan orta öğretim kurumlarından bahsedeceğiz. Orta öğretimden bahsettiğimizde bu başlık altında 1. Kapsam, 2. Orta öğretimden yararlanma hakkı, 3. Amaç ve görevleri, 4. Kuruluşu, 5. Orta öğretimde yöneltme, 6. Yüksek öğretime geçiş, 7. İmam Hatip Liseleri, 8. Güzel Sanatlar eğitimi düzenlenmiştir arkadaşlar. Bu başlıkları tek tek inceleyeceğiz. Orta öğretimden birinci başlığımız kapsamdan bahsetmiştir. Kapsamı incelediğimizde kapsamda ilk öğretime dayalı 4 yıllık zorunlu örgün veya yaygın öğrenim veren genel, mesleki ve teknik öğretim kurumları ile merkezi eğitim merkezlerinin tümünün kapsam alanına girdiği söylenmiş arkadaşlar. Dikkat, burada şuna da dikkat edilmesi gerekiyor. Bu eğitim kurumları bitirenlere diploma verilir. Diploma verilir. Ancak dikkat, mesleki eğitim alan öğrencilerin diploma alabilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenen fark derslerin tamamlanma zorunluluğu vardır arkadaşlar. Mesleki eğitimden mezun olanların diploma alabilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenen fark derslerinin tamamlanma zorunluluğu vardır. Bu zorunluluk yerine getirildiğinde bu kişilere de diploma verilir değerli arkadaşlar. Orta öğretimde ikinci başlığımızda orta öğretimden yararlanma hakkı verilmiştir arkadaşlar. Orta öğretimden yararlanma hakkı başlığı altında ilk öğretimi tamamlayan ve orta öğretime girmeye hak kazanmış olan her öğrenci orta öğretime devam etmek ve orta öğretim imkanlarından ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde yararlanma hakkına sahiptir demiş değerli arkadaşlar. Orta öğretimden yararlanma hakkında. Bir sonraki orta öğretim başlığında amaç ve görevlerden bahsedilmiş. Orta öğretimin amaç ve görevlerinden bahsedersek 1. Onlara kişi ve toplum sorunlarını tanımak, bunlara çözüm yolları aramak, yurdun iktisadi, sosyal ve kültürel kalkınmasında katkıda bulunmak, öğrencileri hayata hazırlamak, öğrencileri yüksek öğretime hazırlamak, öğrencileri mesleğe hazırlamak gibi görevleri vardır değerli arkadaşlar. Ancak dikkat, 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda yer alan orta öğretimin amaç ve görevleri yerine getirilirken öğrencilerin istekleri ve kabiliyetleri ile toplum ihtiyaçları arasında denge sağlanır arkadaşlar. Bu ibareye dikkat edin. Orta öğretimin amaç ve görevleri yerine getirilirken Öğrencilerin istek ve kabiliyetleri ile toplum ihtiyaçları arasında bir denge sağlanır arkadaşlar. Amaç ve görevleri konusunda buna dikkat etmek gerekir. Peki bir sonraki başlığımız ortaöğretimin kuruluşundan bahsetmiştir. Değerli arkadaşlar, burada öncelikle şunu belirtmiş. Ortaöğretim nedir? Ortaöğretim çeşitli programlar uygulayan <clears throat> liseler ile mesleki eğitim merkezlerinden meydana gelir demiş. Dikkat, burada çok programlı liselerin kurulabileceğinden bahsetmiş. Ancak dikkat, çok programlı liselerin kurulabilmesi için iki tane şart gerekiyor arkadaşlar. Bu şartlardan birincisi nüfusun az ve dağınık olması. Nüfusun az ve dağınık olması ve Milli Eğitim Bakanlığı gerek görürse, Milli Eğitim Bakanlığı'nca gerek görülürse ne kurulabilir? Çok programlı liseler kurulabilir. Gerekli görülme. Şimdi değerli arkadaşlar, bu gibi ibareler kanunda sıkça yer alır. Bu gibi ibareler bizim için potansiyel sorudur değerli arkadaşlar. Peki hocam böyle bir soru nasıl gelebilir? Arkadaşlar böyle bir soru şöyle geliyor genelde. 1739 sayılı kanun. Hatırlayın, dersimizin en başında, birinci dersimizde bahsetmiştik. Bizde sorular nasıl gelir? Kanun ismiyle birlikte gelir. Neden? Çünkü kanun ismi vermezse ortaya görüş çıkar. Ortaya doktrin çıkar. Ortaya gelenekler gelir. Diğer kişilerin söyledikleri gelir. Onun için bunlarla tartışmamak için ÖSYM daima mevzuat sorularını ne yapar? Kanun ibaresini kullanır. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre orta öğretimlerde çok programlı liselerin kurulması için nüfusun az ve dağınık olması yeterlidir. Bu cevap doğru mudur? Hayır. Neden? Çünkü çok programlı liselerin kurulması için nüfusun az ve dağınık olması gerekir ve Milli Eğitim Bakanlığı'nca gerekli görüldüğü takdirde ne kurulabilir? Çok programlı liseler kurulabilir değerli arkadaşlar. Peki bir sonraki başlığımız orta öğretimde yöneltmedir. Değerli arkadaşlar, orta öğretimde yöneltme, aslında yöneltme ne zaman başlar? İlk öğretimde başlar. İlk öğretimde başlayan yöneltme orta öğretimlere devam eder. İlk öğretimde bir yanılma varsa veya daha sonradan bir kabiliyet fark edildiyse bunları düzeltmek maksatıyla orta öğretimde de yöneltme devam eder değerli arkadaşlar. Peki bir sonraki başlığımız yüksek öğretime geçiştir.
Orta öğretimi tamamlayan her öğrenci yüksek öğretime geçmeye aday olma hakkı kazanmıştır arkadaşlar. Ancak yüksek öğretime nasıl geçeceği, hangi programlara ne şekilde dahil olunacağı dikkat değerli arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı işbirliği ile Yüksek Öğretim Kurulu tarafından belirlenir. Yüksek Öğretim Kurulu tarafından belirlenir değerli arkadaşlar. O halde burada da bir potansiyel sorumuz var. Peki nasıl soru olur burası? 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre yüksek öğretim geçiş koşulları Milli Eğitim Bakanlığı'nca çıkartılacak yönetmelikle belirlenir der. Yanlış. Peki doğru olan ne? Yüksek öğretime geçiş koşulları Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle Yüksek Öğretim Kurulu tarafından belirlenir olacak değerli arkadaşlar. Peki bir sonraki başlığımız İmam Hatip Liseleri. İmam Hatip Liseleri de orta öğretim kurumlarında Milli Eğitim Bakanlığı'nca belirlenen programlar çerçevesinde yer alan bir kuruluştur değerli arkadaşlar. İmam Hatip Liselerinde İmam Hatip ve Kur'an kursu öğreticileri, yani dini elemanların yetiştirildiği eğitim modelidir değerli arkadaşlar. Yine bu eğitim modeli de Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenir değerli arkadaşlar. Bir sonraki başlığımız güzel sanatlar eğitimidir. Güzel sanatlar eğitiminde ise küçüklükten beri <clears throat> bir çocuğun yatkın olduğu bir eğitim varsa, bir güzel sanat varsa buna özgü kurumların açılması, buna özgü programlara dahil edilmesinden bahsedilmiş. Dikkat! Buradaki eğitim modeli, güzel sanatlar içindeki eğitim modeli ayrı bir yönetmelik tarafından belirlenir. Ayrı bir yönetmelik. Peki bu yönetmeliği kim belirler? Yine bu yönetmeliği Milli Eğitim Bakanlığı belirler. Dikkat edin arkadaşlar, ayrı bir yönetmelik çıkartılır. Hangi konuda? Güzel sanatlar eğitiminde. Peki şöyle bir orta öğretimin baktığımızda kapsam düzenlendi, orta öğretimden yararlanma hakkı düzenlendi, amaç ve görevler düzenlendi, kuruluşu düzenlendi, orta öğretimde yöneltme düzenlendi, yüksek öğretime geçiş, İmam Hatip Liseleri ve güzel sanatlar eğitimi düzenlendi arkadaşlar. Burada kapsamda dikkat etmeniz gereken nokta diploma konusudur. Diploma konusunda da mesleki eğitim veren kurumlarda Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği fark dersleri verme zorunluluğu vardır. Bu zorunluluğu gerçekleştiren kişilere diploma verileceği konusu bizim için önemlidir. Daha sonra bu konuda dikkat edeceğimiz yerde Kuruluş var. Kuruluşunda dikkat edeceğimiz madde çok programlı liseler. Çok programlı liselerin nüfusu az ve dağınık olan yerlerde ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın gerekli gördüğü yerlerde çok programlı liselerin açılabileceği söylendi değerli arkadaşlar. Bir sonraki dikkat edeceğimiz nokta yüksek öğretime geçişin Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle Yüksek Öğretim Kurulu tarafından belirlendiğini unutmuyoruz arkadaşlar. Ve son olarak ortaöğretim amaç ve görevlerini yerine getirirken öğrencilerin istek ve kabiliyetleri ile toplum ihtiyaçları arasında bir denge sağlanır ibaresini unutmayalım arkadaşlar. 1739 sayılı kanunda ortaöğretimle ilgili bunlardan bahsettik arkadaşlar. Potansiyel soru gelmesi beklenen yerlere dikkat çektik. Bir sonraki videomuzda yüksek öğretim ve yaygın eğitim modelinden bahsedip bu kanunu artık sonlandıracağız değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.